Seçim sonuçları ile ilgili öngörünüz nedir?
Yani şu biten seçim için mi? Bununla ilgili öngörüm şu dostum. 20 yıldır daha buramıza geldi. Şu anda adalet yerini buldu. Halkın teveccühüyle beraber yani güzel bir yönetim geldi. Ancak geçen günlere yazık oldu. Şimdi Rabbimizin verirse güzel bir yönetim, bir hanımefendi bu ilçeye bu hanımefendinin elinin değmesi gerekiyor.
Öngörümüz, ben burada bir senedir burada işletmeciydim. Yasemin Hanım'ı da bir senedir tanıyorum. Üç dönemdir bir mücadelesi var. Her insana dokunuyor. Onu gördük, şahit olduk. Esnaf olsun, kendinde esnaf kimliği var. Onu da biliyoruz. Öngörümüz iyi olacak diye düşünüyoruz. Daha da güzel olacak diye düşünüyoruz. Çalışan da bir insan. Dediğim gibi herkese dokunan bir insan. Bu saatten sonra başarılarının devamını dileyelim.
İstifa edip belediye başkan adayı olmasında bir milletin aklında soru işareti vardı. O yüzden hani bu iki şey Yasemin Hanım'ı kazanmasında etkili oldu. Hani bir de zaten bir 5 yıl önce zaten yanlış hatırlamıyorsam 140 oy falan kaybetmişti. 140 oyla falan. Bu dönem yani kazanacağı belliydi. Emindim yani kazanacağından. Böyle olması bence iyi oldu.
Seçim sonuçları burası Altınova. İçeride dururken dışarıdakine düşmez belediye başkanlığı. Yasemin Hanım'ın yolu baktı açık olsun. Bunu diyeceğim budur. Başka diyeceğim yok.
Kaymakamın kazanamayacağı zaten belliydi. Daha önce de söylendi. Bu millet kaymakamı sevmedi. Allah yolunu açık etsin.
Valla seçimle ilgili ön görüşlerim, millet bayağı kendini sattılar. Söz verir, namus sözü veriyor, gidip başkasına para karşılığında başkalarına verdiler. Bu düzgün bir seçim geçmedi diye tahmin ediyorum.
Vallahi gözüm, biz AK Parti'ye gönül vermiş insanlarız. Fakat artık yani bu kriz canımıza tak etti. Yani kardeşimizin de dediği gibi kiranın 12 bin lira olup emekli maaşının 10 bin lira olduğu bir ortamda nasıl kalkıp da böyle bir tekrar yine onlara oy verelim? Ne zamana kadar gidecek bu?
Vallahi ilk kez AK Parti'de böyle bir keskin bir düşüş oldu. Tabii bu halkın bir kararı. Buna saygı duymak lazım. Ve reis de balkon konuşmasında bunu gerekli cevap verdi. İnşallah bundan sonraki süreçte daha iyi çalışmalar olacak. Altınova ile ilgili de şunu söyleyeyim. Altınova'da kaybedilmenin tek sebebi mevcut milletvekili ve il yönetimi ve ilçe yönetimi. Kimse kimseye suçlu aramasın. Suçlu aranacaksa başta milletvekili, arkasından il başkanı, il yönetimi ve ilçe yönetimidir.
Çok güzel. Allah'ın dediği oluyor.
Öngörümüz AK Parti kaybetti. Olay bu. Biraz da hükümetin emeklilere çok az bir para verdiği için kaybetti. Üzgünüz. Yazık oldu. O kadar Cumhurbaşkanı'nın emekleri var bu ülkede. Vatandaşımız da emekli maaşları az diye oy vermediler. Kendilerine göre de haklılar. İnşallah da, Cumhurbaşkanı bunu düşünür. Tekrar bir gündeme alır inşallah.